Duru, Ali Asaf ve Aybilge, mahallenin en büyük tepesinde toplanmış, rengarenk uçurtmalarını gökyüzüne bırakmaya çalışıyorlardı. Ama ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar, uçurtmaları istedikleri gibi yükselmiyordu. Ali Asaf ipi biraz daha gererek uçurtmasını yukarı fırlattı ama rüzgar bir türlü istediği gibi esmiyordu. "Keşke uçurtmalarımız kuşlar gibi gökyüzünde süzülebilseydi," dedi Duru üzgünce. Tam o anda havada garip bir ışık belirdi. Hafif bir rüzgar esti ve ışığın içinden uzun boylu, gülümseyen bir adam çıktı. Üzerinde eski bir pilot kıyafeti vardı. Çocuklar şaşkınlıkla geriye çekildi. "Merhaba çocuklar, ben Vecihi Hürkuş," dedi adam, gözleri parlayan çocuklara bakarak. Aybilge gözlerini kocaman açtı. "Vecihi Hürkuş mu? Gerçekten uçan ilk Türk pilotu musunuz?" diye sordu heyecanla. Vecihi başını salladı. "Evet ve size uçmanın ne kadar harika bir şey olduğunu göstermek istiyorum." Çocuklar birbirlerine bakıp heyecanla bağırdı. "Biz de uçabilir miyiz?" Vecihi gülümsedi. "Elbette. Ama önce uçurtmalarınızın neden yükselmediğini anlamalıyız. Sizce uçurtmalar neden uçar?" Ali Asaf düşündü. "Sanırım rüzgar onları yukarı taşır," dedi. "Doğru. Ama bir de kanatların şekli var," diye ekledi Vecihi. "Uçurtmalarınızın kanatları doğru açıda olmazsa havayı iyi kullanamazlar. Tıpkı bir uçağın kanatları gibi." Vecihi cebinden eski bir uçak çizimi çıkardı. Çocuklara uçağının kanatlarını gösterdi. "İlk uçağımı yaptığımda herkes bana olmaz dedi. Ama ben yılmadım. Planlar çizdim, malzemeler topladım ve sonunda havalandım." Aybilge Vecihi'ye döndü. "Siz hiç korkmadınız mı?" Vecihi gülümsedi. "Elbette korktum ama hayallerim korkumdan büyüktü. Eğer yeterince inanırsanız siz de her şeyi başarabilirsiniz." Bir anda rüzgar yavaşladı ve çocuklar tekrar tepenin üzerine indiler. Duru uçurtmasını havaya kaldırdı ve bu sefer uçurtma hızla yükseldi. Ali Asaf ve Aybilge de uçurtmalarını havalandırdı. Vecihi göz kırptı. "Artık uçurtmalarınızla siz de daha yükseklere uçabilirsiniz," dedi ve yavaşça gözden kayboldu. Ali Asaf gökyüzüne bakarak gülümsedi. "Bir gün ben de gökyüzüne çıkacağım Vecihi Bey. Söz veriyorum." Ve o günden sonra ne zaman rüzgar esse çocuklar gökyüzüne bakıp Vecihi'yi hatırladılar. Çocuklar heyecanla dinliyorlardı. Duru merakla sordu. "Peki ya biz? Biz nasıl uçabiliriz?" Vecihi gülümsedi ve elini uzattı. "Gelin, size göstereyim." Bir anda çocuklar hafiflediklerini hissettiler. Rüzgar onları yukarı kaldırdı, ayakları yerden kesildi. Vecihi ile birlikte gökyüzüne yükseliyorlardı. Bulutların arasından süzülerek uçtular. Aşağıda şehirler, nehirler ve kocaman ormanlar görünüyordu. Ve o günden sonra ne zaman rüzgar esse çocuklar gökyüzüne bakıp Vecihi'yi hatırladılar.